Bunlar sığmaz.
Ha neredeler?
Vallahi sığmaz.
Geliyorlar mı?
Odun da var daha. Bir
Sığar Abdül, niye sığmasın?
Nereye sığdıracağım?
Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Emoş nereye kaçıyorsun? <laughs>
Yürüyordum şura doğru ya da.
Gördün.
Ne öreyim? Çiftliğini doldurduk da Emine ablayla.
Emoş'la. Bugün Emoş, ben, Mıha, Fatma
He.
Nereye kaçıyorsun ama?
Deren pikniğe gidiyor arkadaşlar. Bunlar geçtiğinden dolduracak. Emin ablanın tankeriyle gidecek. Mıha ne ördün?
İyi.
El salla bir takipçilerimize. Hah. Abdül da geliyor.
Evet.
Ben de bir makarna salatası yaptım arkadaşlar. Bir de börek kızarttım. Ondan sonra mangallık alacaktık. Mangallık da yoğurmuş seçti. Kulaçtan alacak.
Zıp zıp zıp.
Bura gölgeye aledik. Havada nasıl sıcak bugün. Öğlen ezanı da yine okundu. Şöyle bakalım. Arkadaşlar biz geçtine geldik. Buradan su dolduruyor. Çay demleyeceğiz. Mangal yakacağız. Gelin buyurun hep beraber yakalım. Bugün pikniğe gidiyor canlarım. Öyle ayarladık. Şimdi ben su dolduruyorum. Ramazan doldu mu kızım?
Dolmuyor ki.
Emoşum bunu var ya araya koyayım, tamam mı?
Tamam.
Hı. Sen de otur. Gelirken kolay gelecek. Giderken çok zor gidecek de.
Doldu Merve.
Hı. Vallahi bu anda ne çeksem diye düşünüyordum. Getir kuzum. Hani kuzum kapağı?
Bunun kapağı yok mu zaman?
Emoş yok mu kapağı?
Yok muymuş?
Aa,
<coughs>
yok mu kapağı?
Kalan öyle şey.
Kızım götüremem bunu ben, nasıl götüreyim? Kapağı yok mu senin?
Yok.
Nereye attın kapağını?
Ben hastaydım. Ben sana dedim. Sallandı.
Emoş nerede? Gelin bir gezelim şöyle. Gelin.
Gel parkta oynayalım. Hiha go. Bak orada.
Emoş nerede?
Ne öreyim?
Gel bakayım bir gezelim şöyle. Mescit neyim varmış burada.
Ben gezdim.
Gel bir mescidi göster bana da ben bir abdest alayım. Gel bakayım bir. Balıklı Göl bura arkadaşlar. Bura geldik bugün.
Buradaki ağaçlar çok hoşuma gidiyor. Çok iyi. Her yere oturma yeri yapmışlar. Biz en son geçen sene falan gelmiştik. Bir şey yok burada. Buradan da su akıyor arkadaşlar. Göstereyim size. Şurada nişan çekimi falan yapıyorlar. Genelde öyle biliyorum. Hani o kız nerede? Temiz herhalde bu su ya. Kirli mi temiz mi bilmiyorum ki. Buradan temiz akıyor. Bakın. Gel Deren. Gel bu tarafa gidelim. Ver elini bana. Gel.
Ya da gitmek istemiyorum.
Tuvalet herhalde burası. Heh.
Hadi gel çık.
Ay nasıl da rüzgar esiyor. Ha, kafe mi burası Deren? Gel bakayım. Gezelim bakalım burayı. Güllere bakın arkadaşlar. Şu göle bakalım.
Vallahi her yere geziyoruz. Şuna binelim mi?
Bungalov gibi aynı.
Merve şuna binelim mi?
Hayır.
<laughs>
Gel. Ben korkarım buna binmeye.
Ya ben binmek istiyorum.
Vallahi korkarım ben binmeye, gel.
Ya ben binmek istiyorum.
Gel gel. Sonra bin gel. Abdül gelirse binelim.
Tamam yaşasın.
Buraya bakalım bir de. Gel bakayım bir.
Gel baba.
Burada ne varmış? Ben ilk defa geliyorum bu tarafa. Şurada güzel fotoğraf çekilirmiş ha.
Bu da temiz su.
Gel.
Gel gidelim.
Ben demirciliyim. Hı hı. Gel. Ne gördün abi? Biz mangallık alacaktık ne tarafta? Ne tarafta Abdül? Arkadaşlar biz Gross'a geldik. Bugün de Gross'u gezelim sizinle. Abdül nerede? Git bakayım be. YouTube'um yok Abdül. YouTube çekeyim.
Kanat bir de.
Abdül burada da. Kanat yok mu mangallık?
Yok.
Yok mu ya?
Bu alabileceğimiz bir yer var mı?
Şen kasap var ya. Yok mu?
Şen kasap vallahi var mı bilmiyorum.
Bak.
Olmaz mı?
O neydi ya? Göster bakayım bir.
Bize gitmez.
O bize gitmez vallahi abi.
Şu var, şu var. Şen kasap sorun ya. Çünkü dün hep bitti, daha yenisi gelmedi.
Kim istiyor?
O zaman mangal kömürü bize. Nerede?
Mangal kömürü girişte var.
Çekirdeği getirecekler diye.
Girişte. Abdül girişte varmış. Ben de çekirdek alayım. Başka?
Şimdi girişte var.
Çekirdek de bu yanda. Teyzem getirecek ya.
Evet.
Çekirdeği.
Kim?
Alman hoşuna.
Tamam.
Gel mangallar çıkalım.
Gel bakayım bir şen kasaba gidelim yürüyerek.
Mangal gibi al. Bir de mangal.
Çok da küçültme.
Girer mi şişe?
Şunu girmez mi Abdül şöyle?
Küçük oldu.
Küçük oldu.
Küçük oldu öyle.
Kuşbaşı yap.
Şöyle iyi mi?
Öyle iyi tabii.
Kuşbaşı bak.
Bunlar kuşbaşı.
Yani işi gibi olmaz da işini karışmış gibi.
Peçete unuttuk mu Merve?
Ne yemiş?
Peçete
Dedim al gel dedi, getiriyor.
Getiriyor mu?
O öyle şeyden kaçmaz alır. Memicik geliyor memicik. Koca memicik geliyor.
Abdül.
Ne?
Doğradıklarımı şuraya atayım mı?
At.
At at.
Çantalı mı?
Alayım mı?
İçinde yeter.
Getir. Küçük alayım mı? Ha, Merve öyle yap. Bunu soslayacak değil mi? Sos var mı? Bu sossuz mu yapacaksın zaten?
Vallahi sos ben kattıydım da tavuğa kattıydım.
Tamam. Tuz atarım.
Yani ayrı kavanoza var.
Biber getirdiniz mi tuzunu? Biber?
Oo getirdik tuzunu.
Tuz?
Getirdik oğlum, var tuzumuz.
İyi.
Var, her şey var.
Ben ayarlayayım, size ellemeyin.
Ne yemiş?
Gel kuşum gel. Gel gel Ömer. Yaşa geç de şöyle gel.
Şu.
Ay.
Şu. Şu.
Ne yok?
Önce tavuğu pişirelim değil mi?
Oradan yakınlaştır üstüne. İçine yakınlaştır. Yakınlaştır, yakınlaştır.
Ya gir gir içine gir.
Gir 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 gir, korkma gir.
Ne yapayım de.
Kapat.
İyi çekil oradan. Çekil çekil.
Fıstık.
Sonra girişim.
Ha.
İnecek.
Ha tamam kalsın.
Memicik memicik memicik.
Kalsın kalsın. Arkadaşlar biz duramadık. Mobilyacıya geldik. Bizim her zamanki aldığımız mobilyacıdan alışveriş yaptığımız. Bunu ben mutfağa almayı düşünüyorum. Siz yorumlara yazın. Şimdi fiyatını söylemeyeyim. Çünkü tepki çekiyorum fiyat söyleyince.
Bizim oralarda bağlı, sizin oralar ucuz diyorsunuz. Daha da pahalı diyorsunuz. Şöyle arkadaşlar ceviz rengi bizim fayansa uyar aslında. Bunun kapaklısı da varmış da o biraz pahalı. Bu kapaksız olduğu için ucuz. Bizim mutfağı toplar mı yoruma yazın. Bir de şöyle sizi gezdireyim.
Salon
Koltuk bakalım sizinle. Ben çok seviyorum bakmayı biliyorsunuz. Böyle mobilya mağazalarını gezmeyi çok seviyorum. Deren. Ne yapıyorsun prensesim? Şu masa da iyiymiş vallahi arkadaşlar. Ha, burada mutfaklarım. Bu da ben. <laughs> Yataklar şöyle. Ay şu da çok güzelmiş arkadaşlar. Vallahi ben böyle geldim mi hiç dayanamıyorum. <laughs> Deren de her yere oturuyor. Sehpalar da çok modern aslında.
Ondan aynı iyi.
Bu siyah ben sevmiyorum ya. Tozu belli ediyor.
8500 lira.
Bu baza da güzelmiş. Fatma Deren sana alalım mı?
Al.
Vallahi.
Al.
Ay şu masa da güzelmiş.
Al.
Evet, fiyatlar yardımcı olur.
Ay.
Al.
Şu Merve, bak şu da geçen çektik ya şunlar.
Emin abla. Raf mı? Bu kaç liraya Yusuf?
Bu sana 3000 lira abla.
Bu da toparlayıcı bak nasıl güzel.
3000 mi? Yusuf o mu iyi şu mu?
Şu iyi bence.
Hangisi?
Şimdi sen neye kullanacağına göre bağlı.
Ne koyayım Emin abla ben buna?
Eğer sen biraz daha
Beyaz eşyalar mı koyacağım işte, küçük beyaz eşyalar.
dekoratif dursun diyorsan bunu al bence.
Robot mesela kahve makinesi bu daha şık durur.
Tamam, daha bunda daha şık durur.
Yasak mı Emin abla?
Ama biraz daha kullanışlı olur bence.
Bu mu, o mu kullanır?
Oyuncak yaşlı işi gibi.
He.
Sen bilin. Ben şimdi ne desem yalan olur.
Yani şu daha iyi duruyor ki de ben bu devriliyor ya. Ben bu kuzenim aldı devriliyor bu. Korkuyorum ben de devrilir diye.
Bu çok sağlam. Geçen bak.
Tamam ben buradan bir tane şey yapayım.
Sağlam mı Emoş?
Alt, ben bunu duvara sabitleyeyim, sıkıntı yok.
He.
Sabitlen mi?
Sabitle.
Sabit tabii ki.
Tamam.
Hem de lok şey gibi sabitle şöyle çocuk.
Bu ağır ağır bu.
Ağır.
Üstten bir tane vida attık mı tamam buna.
Bu bizim evdekinden ağır.
Atan mı?
Atar tamam.
Tamam.
Çok güzel.
Bir de şu balkon takımı var arkadaşlar. Biz buna baktık. Ben durumda gördüydüm. Çok beğendim. Siz de bakın. Siz de yorum yapın. Nasıl buldunuz? Burası kombin mobilya. Gulaç.
Onlar da almadı şu anda.
Bu sehpalar kaç lira Yusuf?
Hangisi? Onlar mı abla?
Hı hı.
Şu anda 4250 lira.
Altı mı? Hepsi mi?
Toplam.
Oo.
Sen piyasadan haberin yok abla vallahi.
Hiç yok hiç.
Yok yok bayağıdır.
Mesela bak bunun çeşidini gösterecektim bunu.
Hiç gelmiyor
Hangisine?
Şunu gri var diyordum.
ama ben
He, göster bakayım onu da, git hadi.
bayağıdır gelmedi.
Git de bir bakalım. Şu ayakkabılık da iyi Emin abla ya.
Bu da iyi.
Bu da iyi.
Ha, hepsi iyi.
Allah'ım buralara geldik mi hep alıp götüresim geliyor arkadaşlar.
Aynen öyle de.
Elimizde şu var abla istersen.
Hangisi annem?
Şu abla buyur.
Ay bu da daha güzelmiş. Ama bu bizim evlere gitmez ki kuzum.
Eve gitmez de balkona gider işte.
Gider mi?
Gider gider.
Bu da daha modernmiş. Bu kaç liraya?
Bu da 23.000 lira abla. Komple alüminyum iskelet, elyaf sünger.
Bu... Ay şu masada mı var?
Evet.
Nasıl güzelmiş masada. Bakın hele. Yemoş ne diyor?
Güzel.
Vallahi ben de sevdim.
Eve alalım.
Birinci mi ikinci mi? Neyle alsın Merve?
Ben de geliyorum gidiyorum şu koltuğa şey diyorum.
Götür abla buyur.
Nasıl götürüyorum Yusuf?
Önemli değil abla, bizim için para ikinci planda.
Vallahi. Biliyorum biliyorum.
Önce dost kazanmak bizim için.
Tabii canım.
Bana yazık.
Annen neyim ne örüyor ya?
İyi valla.
Bunlar da beyaz eşya arkadaşlar. Burası hem profile bayisi hem de mobilyacı. Bizim bir tüylü halı vardı. Ben onu buradan kestirdiydim. Çok memnunum. 2-3 kere yıkadım. Hiç bozulmadı. Ben şunu almak istiyorum. Kahve köşesi gibi. Hem çekmeceli hem de böyle.
8500 lira.
Ama bu da çalışma masası gibi duruyor dedi. O yüzden almak istemedim. Bunlar da kanepe.
Sizin o koltuk takımı o halde var, maxi takım var.
Bizim mutfağa ben şunu düşünüyorum arkadaşlar.
O da 29.000 lira.
Hem küçük hem şık hem modern. Nasıl yapalım? Yorumlara yazın. Bizim mutfağa yakışır mı bu?
Ama bu yok bir tane.
Bir takipçimiz yazdıydı. Bir masa alın mutfağa Merve falan diye. Bir yorumlara yazın. Bunu alalım mı almayalım mı? Ben de babama duyurayım ona göre. Babam alsın bunu da arkadaşlar. Bana hediye alsın. Buradan da duyurulur. Öyle. Bizim gezimiz bu kadardı arkadaşlar. Eve gidince görüşelim. Eve geldik arkadaşlar. Şöyle yerleri sildim ama telefonum kilitlendi gelirken. O yüzden çekim yapamadım. Yerleri sildiğimi. Halılarımızı da gıcır gıcır yıkamışlar. Şöyle evimizin son hali. Emoş surayı kaldırdın mı kuzum orada?
Hı hı.
Tamam. Mutfağımızı da sildim. Mutfağımız da şöyle oldu canlar. Emoş da şuraya koymuş şeylerimizi. Oy, oy, şuraya koyayım düzelteyim de. Nasıl yoruldum bugün arkadaşlar. Şuraya koyayım şöyle ha. Şöyle edeyim. Mutfağımızın üstü de dağınık. Bir şeyler dedi babama getirdik mangal. Karpuz, dolaptan bir karpuz kestim. Bunda patates yedim, çocuklar yemedi. Halımız da böyle oldu arkadaşlar. Bu halıya ben un döktüydüm. Pardon, Emoş döktüydü onu. Ben de sardıydım, koyduydum. Buranın halısı mordu. Geri buranın halısı gri oldu. Oydu. Şöyle antrede şöyle gözüküyor. Eline sağlık, güzel yıkamış abi. <laughs> Ben de üstümü değiştirdim canlar. Şöyle oldum. Çocuklar da tablet oynuyor. Telefon oynuyor, tablet oynuyor. Bugünlük videomuz böyle oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. 2-3 gündür kısa videolar çekiyorum. Ay niye netlemedi? Dışarıya bakalım bir de. Babam çarşıya gitti. Daha yeni. O iş bugün gitmedi çarşıya. Motorumuz da duruyor, yollarımızın yakışığı. Nasıl çekirge ötüyor bakın hele. Nasıl?
Fatma Deren de montunu koymuş. Havada nasıl güzel. Emoş ablası. Emoş diyor ki abla diyor bir çay demleyelim de içelim diyor. Bakın hele. Akşamki halde böyle. Hasan Dağı'na. Oy oy. Bir çay demleyelim de dışarıda içelim arkadaşlar. Çoluğundan çocuğuna. Bugünlük videomuz böyle oldu. Kendinize iyi bakmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Buraya da bu halıyı işittiydim idaretenlik. O gün et doğrayıyordum. Et doğradığım gün bunu serdim altıma. Normalde burada halı yoktu arkadaşlar. Bunu serdiydim. Bunu da artık yarın kaldırırım. Süpürürüm burayı da bir güzel. Ondan sonra buranın halısı şu. Lambası otomatik ya. Şurada yatak odasının halısı. Yatak odasını da silmedim. Sadece burayı sildim. Ayak basıyor ya. O yüzden diğer halılar da bizim yedek halılarımız arkadaşlar. Onu zaten biliyorsunuz. Oturma odamızın halısı. Emo şu karpuz soğuk mu ya da bir soğuk su getir de içeyim kuzum.
Merve.
Happy puanınızı vermeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dışarı lambası mı yanıyor?
Hı hı.
Belli mi yandı? Sen ne arıyorsun prenses? Abo telif yedik ama kapat. Perdenin ucunu çekeyim şöyle. Evin rengi de böyle arkadaşlar. Evin rengi kimisi koyu, kimisi iyi yazmış da bence iyi yani. Hadi Allah'a emanet olun, bay bay.